Kıymetli hocalarım, değerli öğrenciler, Yanımda Kim Var programına hoş geldiniz. Bugün de önemli bir konuğumuzu ağırlayacağız ve sizlerden konuğumuzun verdiği cevaplardan hareketle kim olduğunu bilmenizi isteyeceğiz. Öncelikle konuğuma hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. Efendim, size nasıl hitap etsem bilemedim. Beyim mi desem, padişahım mı?
Beyim de desen doğru, padişahım da. Önce bey idik, sonra bin iki yüz doksan dokuzda padişah olduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ertuğrul'dan olma, Halime'den doğmayım. Üç kardeşin en küçüğüyüm. Ağabeylerim Gündüz ve Savcı'dır.
Padişahım, sizi tarihte önemli kılan nedir?
Adımla anılan bir devlet kurdum. O dönemin güçlü devleti, sınırımızdaki Bizans'ı bin üç yüz ikide Koyunhisar'da savaşta yendim. Gücüme güç kattım. Adıma bakır para bastırarak bağımsızlığımı ilan ettim. Kurduğum devlet üç kıtada altı yüz yirmi üç yıl hüküm sürdü.
Ünlü adalet bakışınız hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Adalet bizim için çok önemlidir. Devletimi kurmadan önce daha beylikken ilk iş Dursun Fakıh'ı Karacahisar'a kadı olarak atadım.
Peki devlet kurarken size destek olan kimlerdi?
En büyük destekçim şeyhim ve kayınpederim Ahibaşı Edebalı'dır.
Son olarak öğrencilerimize kendinizle ilgili nasıl bir ipucu verebilirsiniz?
Söğüt'ten Bursa'ya yol açtım. Koyunhisar'da Bizans'ı yendim. Bakır parayı bastım. Kadıyı Dursun Fakıh yaptım. Şeyh Edebalı'nın kızını kendime hatun aldım.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli öğrencilerimiz, programımızın sonuna geldik. Bilin bakalım yanımda kim var?